Olimpiyat Ateşi'nin antik hikayesi. Olimpiyat Ateşi'nin kökeni Antik Yunan'ın tanrılar ve kahramanlarla örülü üç büyük hikayesine uzanır. İlk hikaye Prometheus efsanesi. Antik çağda insanlar çaresizdi. Ne ateşleri vardı ne de uygarlığın temellerini atacak güçleri. Tanrılar onlara ateşi vermemişti. İşte Prometheus bu haksızlığa dayanamadı. Gizlice Olimpos Dağı'na çıktı ve tanrıların kutsal ateşinden bir kıvılcım çaldı. Bu ateşi insanlara getirerek onların hayatını değiştirdi. İnsanlık artık ısınabiliyor, yemek pişirebiliyor, metalleri işleyebiliyordu. Yani uygarlık Prometheus'un cesaretiyle doğdu. Ama Zeus onu affetmedi. Prometheus'u Kafkas dağlarına zincirledi. Her gün bir kartal gelip onun karaciğerini yedi. Ertesi gün yeniden büyüyen karaciğeri tekrar parçalandı. Prometheus sonsuz bir işkenceye mahkum edildi. Fakat o ateş hala insanlığın elinde kaldı. İşte bu yüzden Prometheus'un ateşi insanlığın özgürlüğünün ve gücünün sembolü oldu. İkinci hikaye. Hestia'nın kutsal ocağı. Olimpiyat oyunlarının yapıldığı Olimpiyada Hestia Tapınağı'nda hiç sönmeyen bir ateş yanardı. Hestia, evin ve ocağın koruyucu tanrıçasıydı. Onun ocağındaki ateş, tanrıların huzurunu ve oyunlarının kutsallığını temsil ediyordu. Olimpiyatlar başladığında bu kutsal ateş yeniden alevlendirilirdi. Bugün olimpiyat meşalesiyle taşınan ateşin kökeni işte bu Hestia'nın ocağıdır. Üçüncü hikaye ise Ekehirya, yani kutsal ateşkes. Her dört yılda bir oyunlar başladığında bütün Yunan şehir devletleri arasındaki savaşlar durdurulurdu. Ordular geri çekilir, yollar açılırdı. Sporcular, tüccarlar ve seyirciler Olimpiyaya güvenle seyahat edebilirdi. Bu gelenek sporun siyasetten daha güçlü bir barış dili olduğunun en eski kanıtıydı. İşte bu üç hikaye birleşince olimpiyat ateşi yalnızca bir meşale olmaktan çıkar, o ateş Prometheus'un cesareti, Hestia'nın kutsal ocağı ve Ekehirya'nın barış sözüyle birleşerek binlerce yıl ötesinden bugüne ulaşan bir miras haline geldi. Ve bugün hala olimpiyat ateşi yanmaya devam ediyorsa bu aslında tanrıların, kahramanların ve insanlığın barış özleminin hiç sönmediğini gösteriyor.